Ne yapacağız oğlum da? Şey, imparator falan mı öldüreceğiz, ne yapacağız şimdi?
My father taught me that we are fated by the gods, but that we alone choose our path. You are fated by an emperor, and I, a soldier.
Anısını anlatıyor ya da babasını anlatıyor galiba. Ha benim babam şöyleydi falan filan. Onları diyor.
My father's sense of honor drove him to follow a path that served the people.
İnsanlar tarafından takdir edilirdi dedi herhalde.
But what drove us to take the path we did?
Ama bir şey ne anlamıyorum ki.
What made us the men that we are today?
Bilmem ne ten on yıl bilmem ne hikaye mi ne öyle bir şey olmuş herhalde.
My story begins Tiberius Palace.
Allah Allah. Sonra Roma. Görüyorsunuz. Bura nere? Anam boğazım ağrıdı la. Bu babası herhalde şimdi. Babasının hikayesini anlatıyor galiba. Değil mi la? Bu kim lan? Tipini sikim.
Father,
Marius?
Ha babasının şeyi diyor, anladım.
it's good to see you again. Now, how do I look? Every inch the Roman soldier.
Hmm.
You look fine, my son. Welcome home.
Evine hoş geldin falan. Seni iyi gördüm diyor oğlum diyor.
Welcome home.
İyi görünüyorsun oğlum falan diyor herhalde. Evine hoş geldin.
Where were you?
Karşılama işte törenleri işte.
Alexandria.
Ah, Alexandria, that's a quiet province.
Hmm.
Your mother will be pleased.
I didn't join the army to bask in the sun, Father. I want to fight like you did for the Empire.
Hmm.
All in good time, my son.
Bir şeyden konuşuyor öyle.
All in good time. Remember, not all your enemies will be found on the battlefield.
Father?
Ha. Bismillah.
Marius!
Kim? Annemiz bu. Anamız herhalde. He, anamız. Ve anamız bu kadar genç mi bizim?
So handsome.
Mother, please.
Aynen.
Your sister is eager to see you.
You will see her soon enough, mother.
Annemiz bu kadar genç mi la bizim? Ya da ben genç gördüm. Babamız yaşlı, annemiz genç. Ab amca ne yaptın sen ya?
Fine. I shall go and find your sister.
Tamam. Şimdi biz bırakın savaşa gitsek hemen ben depişmek istiyorum ya.
Is there something
Ben adam boğaz kesmek, kafa kırmak istiyorum ya. Lütfen lütfen ya. Ne olur ya.
And now, let's see what you've learned.
Ya lütfen ya. Heh tamam. Bismillah subhaneke.
Ready yourself.
Baba ben sana vurmam.
First, break my guard.
Heh. Baba tükürürüm ağzına. Puh!
Remember, Marius, break my guard so you can strike me.
Anam kolum kaşındı. Bir dur baba. Baba bir dur. Lütfen baba. Bu kolum kaşınıyor baba. Bir dakika. Baba dur. Oğlun acı baba. Abo kolum kaşınıyor. Aba aba yandım. Ananı s- Gel. Tamam ne bağırıyorsun? Tükürürüm bak gel. Kolum kaşınmış o zaman. Kalkanla vururum. Aha.
No, that's not it at all. Come on, break my guard.
You know the moves.
Gel le bir gel. Onu.
That's it. Good work. Do it again, but this three times.
Vururum lan ağzına. Bir dakika, nereye vuruyorum ben?
Blocked you. Start again.
Bir daha blok sağ tık.
One more time.
Abi, abi sen niye vur? Baba, niye vurmuyorsun bana ya?
Excellent swordplay.
Ne tamam. Ne oldu?
Ready yourself.
üç bilmem.
You have only a brief window to make the move. Focus, Marius. Timing is everything.
Fokusun ne fokusu oğlum, ben fokus bilmiyorum, ben Battal Gazi'yim, direkt bodoslama dalırım, ne fokusu ya. Of abi babamızı da anam babamızın saçları beyaz adam. Baba gelme. Baba gel ya, çok uzağa gittin ya, gel ya. Orada savaşılır mı ya, gözünü seveyim. Yavaş gel lan, Allah belanı versin baba. <laughs> Allah Orası. Baba Allah belanı vermiyor. Ananı sikeyim baba, yavaş. Korktum. Koş <laughs> ya.
Shoot.
Penguen gibi koşuyor. <laughs> Anam. Tamam girmeyeceğim. <laughs> Al baba. Gel. He.
Perfect.
Harika. Tabii oğlum. Yoruldun mu lan? Hadi lan. Hadi lan. Hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Now put your moves together. Combined attack.
Combine attack ne? Şimdi faster bilmem ne dedi. E. Bir şey yap.
Break my guard. Come on. Flow, Marius, flow.
Ha bir şey yaptı. Bir şey göster.
Wait for the right moment and strike.
Allah bela yanlış kaçırdım ya.
Again. Chain your moves together. The right move at the right time.
Space. Ee,
Once more.
ha.
You have to break my guard before you can strike me. Now try again.
Dur. Oğlum ne yapacağız burada ya?
Not like that. You must time your strikes.
Allah için.
Again.
Vur. Vur ağzına tükür. E e. Yok shift. Abi Allah için ne yapacağım ben bunu? Yeşil oluyor, bir şey oluyor. Ananı. Baba gel şuraya, vallahi gel. Allah için gel ya. Lan tipime bak ya. Lan ne kadar komiksiniz siz ya. Lanet olsun. Geleyim baba.
Start again.
Tekrar baş, tamam.
Now put your moves together. Combined attack.
Tamam. Şimdi şöyle yapmış.
No, no, break my guard first.
Şöyle sersemlet diyor. Daha sonra Allah.
Once more.
Allah Allah, gıcık oldum ha. Dur yapacağım ya. Ağzına ısırdım.
Ya arkadaş. Ha. Dur dur, anladım. Şimdi şöyle bir dakika. Ya am püf, gel şuraya ya. Heh. Şöyle kırıyorum, vuruyorum, vuruyorum. Bir daha şöyle vuramadım. Bir dakika. Önce bunu kırdım. Daha sonra bir dakika. Ha, kırdım. Ya amına koyayım. Ha. Ananı.
Now put your moves together. Combined attack.
Anladım anladım. Şimdi ne diyor? Sky Fast and Pro Times Secret falan to platform bilmem ne falan, anlamadım. Amına koyayım sen. İngilizcenizi sikim ya. Yapacağın dili sikim ya. Bırak lanet girsin. Amına koyayım sen. Amına koyayım. Al amına koyayım. Ne yapacağım ben burada? Ne yapacağım? Al amına koyayım. Al al öküzün evladı. Arkadaş vallahi gıcık oldum ya. Vallahi lanet girsin ya. Baba Allah belanı versin. Az önce vermesin diyordum da şimdi harbiden versin ya. Al amına koyayım. Al götüne girsin al. Al orospu çocuğu al al. Allah belanı versin. Elimde gerçek kılıç olsa sen şu anda gırtlağını kesmişimdir baba. Şaka yaptım, kandırdım, gel. Dur ya, ne yapacağım şimdi? Böyle vurdum. Böyle geri kaçtım. Eee left, left shift direkt geçiyormuşuz. Space diyor. Kalkana mı vuracağım? Ne yapacağım? Allah.
Now put your moves together. Combined attack.
Bak osururum ağzına dayı. Space'e basınca böyle oluyor, böyle böyle böyle. Gel gel. Kıçkırtacağım böyle. Allah Allah, sabır ya Rabbi ya. Seni bak yukarı çıkartırım ha. Al amına, al avradını siktim. Al. Sabır ya. Allah gıcık aldım. Acayip gıcık aldım şu anda. Sinirleniyorum bak. Baba sinirleniyorum. Acayip sinirleniyorum baba. Allah belanı versin baba. Allah'ım. Teyzene osurayım baba.
Now put your moves together. Combined attack.
Ha tamam.
It's a sad but proud day.
Allah'ım ne yaptım bilmiyorum ki ya.
The day a son first meets his father.
You may have mastered the sword, but never rush to meet the world with it raw.
Ay. Allah'ım ya Rabbim, deli oldum ya.
Always come open-handed first. Walk with me, son.
Ha, iyi tamam.
I've heard rumors there is great unrest in Rome.
Yes, these are dangerous times we live in.
Ne onu?
This election could change everything.
Öf onanım. O ne lan? Onu istiyorum, onu bana verin. Çalarım yoksa. Ne vereceksin şimdi?
I'm giving this to you as your grandfather once gave it to me.
Bıçak.
The time comes to command men of your own.
Büyük babamızdan kalma herhalde bu. Çünkü büyük bir, bir büyük baba lafı geçti, bilmiyorum.
What I'm about to tell you.
Eğer doğru çevirdiysem.
Legend says that Damocles was a great warrior,
Abav.
a revered leader in a vast army.
Oo, yalnız bütün avcılarımızın yüzü aynı fail olmuş orada.
During a massive battle, his cowardly commanders abandoned him.
Allah Allah. Öldüm onlar, ne oldu? Ananı sikim, o ne lan? Kol, bacak, kafa eri birbirine uç. Abo. Yok anasının. Hey. Abo. Anam yazık lan.
When the slain Damocles arrived in the underworld, Nemesis, the goddess of revenge, was enraged at how the brave hero had been treated.
Bu ne lan? Bu ne oğlum?
She allowed Damocles to return to the world as a vengeful spirit, a ghostly, black-armored centurion who would hunt down and kill each of the generals who had wronged him.
Bir bok anlamıyorum şu anda. Sadece izliyor. Abo. Böyle bir tanrı olayı falan var herhalde bu oyunda.
To this day, many commanders carry a dagger with the image of Damocles on the scabbard. This dagger reminds them to always look after their men or risk the Black Centurion returning from the dead to avenge their selfish mistakes.
Çok seksi görünüyor yalnız ha. Bu ondan kalma galiba. Yok amına.
Septima! Barbarians! Follow me!
Aa barbar. Aynen neden barbar. Gel le gel. Bırakın gelsin. Ney? Ee, damage. Tamam.
Bırak lan onu. Çok derlendim. Aman oğlum. Oo! Al boynuna geçir bunu da. Oy ne vurdum. Bırakır mısın? Lütfen. Gömdün mü? Yalnız bu hani şey oluyor ya, böyle slow motion oluyor, arkada bir blurlaşma oluyor. O olmaz, süper olmuş yani. Takdir ettim, elinize sağlık hocam. Bravo. Vuramadım ya la. Şey yapıyor ama yani. Dur onu bir deneyeyim hele. Ha iyice sersemletiyor. Abav ne vurdu. Şurada bir şey var galiba. Ne yapacağız oğlum burada? Bir şey var bunda. Ha sen takip, tamam. Göstermeymiş. Ben de şey sandım, para sandım. <gasps> Orospu çocukları.
No!
Lan.
Every last one of you!
Lan. Oğlum. Orospu çocukları size. Allah'ım ben derlendim şu anda. Bırak onu, bırak. Götünü s- Kolunu sikerim. Size orospu çocukları ya. Ananı. Bırak babam bana gel. Aman. Bırak onu bana gel. Bırak onu bana gel. Bırak onu bana gel. Hadi ikili ikili hadi. Amına kodum. Allah'ım derlendim şu anda. Ananı s- bir dakika bırakır mısın? Bir dur. Terbiyesiz adam. Terbiyesiz orospu çocuğu. Ananı. Ana kodum. Alan best fake attım ya. Abav. Sırayla ölümü gibi oldu lan. Ee. Açsana oğlum kapıyı. Aa, baba iyi misin? Ne yapacağız burada ya? Ha, illa geri mi çıkayım? Bizim baba dellendi. Abav. La oğlum. Sen siktir git, sen gel. Oğlum nereden girdim lan ben oraya? İkili yapacağım dur. Aman. Onam oyun gitti lan biraz.
Bu ne oğlum? Vur bir tane. Anam götüne misin? Oyun oğlum, oyun gitti oyun. Abav. Aman oğlum. Siz benim nasıl bacı kardeşlerimi öldürürsünüz lan? Donsuz piçler. Anam. Oyun öldü şu anda. dokuz F P S oldu. Ha. Düzeldi. Şimdi savaş çıkıyor herhalde.
Listen, they mean to kill us, Marius. We must get to the Senate House to save my people.
Ee, evlerdeki insanlarımı kurtar mı ne öyle bir şey değil. Ama insan ananı sikim.
Just you and me.
Ne anan
Die, Roman, die!
ananı sikim, ne biçim vuruyorsun? Oru annesi orospu çocuğu. Gel gel. Ananı sik, gelme lan, vazgeçtim. Hoba, bu bir, bu iki, bu üç. Başka yok. Yokmuş, ben yani ben bilmiyordum. Göte bak, Allah'ın belası. Vay be. Ulan ben üzünlendim ha. Hırs, hı, şey yaptım, hırs, hırs yaptım. Hınç yaptım da ama. Aç kapıyı. Aç sikerim. Heh, gene sinem. Ha, ilk bölümde sinematik geçiyor herhalde. Ne yapıyoruz burada? Koşuyoruz. Çok güzel. Ne yapacağız oğlum? İnsan yok. Kapı açık. Diğer taraf da açık. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Abla ne yapıyorsun? Bismillah. Teyze, anne, kimsin sen?
That way. There lies your destiny.
Kimsin la?
Run.
Koş. Vula. Hey. Ananı sikeyim. Oğlum o neydi? Oğlum çok değişik oyunmuş. Hoşuma gitti ha. Şimdi bu ne? Vurayım mı ona? Bu ne oğlum? Ya güney saat. Dur, saat kaçmış? Saat bir. Ne kadar zekiyim ya. Lanet olsun. O ne oğlum?
Bu ne? Ha, not. Ha. Şimdi bir saniye dur. Şurada bir olay var. Ne diyorsun lan sen? Osurma. İlginç. Neyse. Ay, mayıştım bir an ya. Lanet girsin. Burada ölü var. Oğlum her yer ölü lan. Baba. Ananı sik. Baba ne yapıyorsun?
Marinus, this way!
<laughs> Ya abi <laughs> bu ne? <laughs> Bütün ciddiyeti bozuyor ya. Neyse atlayayım şuradan. Gel de gel. Neyse ananı sikim. Moralim yerine geldi de şimdi oyun kasarsa geri gidecek moralim. Şimdi sen şunu al. Sonra şunu al. Sonra gel bunu al. Orospu çocuğu. Aman aman. Al aman. Al beni de al. Bırak lan babamı. Benimle uğraş. Ha ikili. Abav. Abav. Öf be. Nasıl bir lan? Yapan ha değiş, değişik bir şey. Neyse.